Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz Genç Osmanlılar'dan itibaren başlayacağız. Jön Türkler, İttihat ve Terakki Cemiyeti ve fikir hareketleri, Osmanlıcılık, İslamcılık, Batılıcılık ve Türkçülük üzerinde duracağız. Şimdi bazı kısa bilgilerimiz var. Osmanlıcılık, ülkede herkesin Osmanlı olması ve meşrutiyetin ilanı kurtaracaktır düşüncesi hakimdir. İslamcılık, İslamcı politika izlenmelidir savunur. Batılıcılık, batılaşmayla kurtuluş sağlanır fikridir. Türkçülük fikrini savunan ise Türklerin birliğini savunan akımdır. Jön Türk, Fransızların Jön Türk, Genç Türk dediği Genç Osmanlılar Hareketi'dir. Aynı zamanda Genç Osmanlılar Hareketi Genç Türkler olarak da ya da ikinci Jön Türk dediğimiz İttihat ve Terakki olarak da anılır. Şu bölümde neler öğreneceğiz? Bu bölümde öğreneceğimiz konular Genç Osmanlıların kimler olduğunu ve neden ortaya çıktığını, Yeni Osmanlıların, İkinci Jön Türklerin istekleri neler olduğu, Osmanlı Devleti'ndeki fikir akımları ve etkileri hakkında bilgi vereceğiz. İlgi uyandırıcı sorularımız var. Neler bunlar? Genç Osmanlı fikirleri nelerdir? İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kuruluş ve faaliyetine Fransa'nın etkisi nasıldır? Fikir akımlarında amaç nedir? Batılaşmanın aşamaları nelerdir? İslamcılık politikasına telgrafın yeri nedir? Osmanlılar neden Türkçülüğü en son dile getirmişlerdir gibi sorularımız var. Bu sorularımıza bu derste çözümler bulmaya, cevaplar bulmaya çalışacağız. Genç Osmanlılar <clears throat> Fransızların Jön Türk dediği, Genç Türk ya da Genç Osmanlılar Osmanlıcı fikrini savunmuştur. Bu Genç Osmanlılar içerisinde Namık Kemal, Ziya Paşa gibi önemli isimler vardır. Özellikle Namık Kemal, Vatan ve Hürriyet şairi olarak anılmaktadır. İntibah ve Vatan yahut Silistre eserleri bilinen en önemli eserlerinden başlıcalardır. Namık Kemal o kadar etkilidir ki bu dönem içerisinde Mustafa Kemal Atatürk'teki Kemal adının alınmasına vesile olan kişidir Namık Kemal. Şimdi bu dönemin düşünürleri Batı'dan etkilenmişlerdir. Batılı yazarların ifadelerini, eserlerini okumuşlardır. Onlara göre Osmanlı'yı kurtarmak Osmanlıcılık akımı sayesinde gerçekleşir. Ve bu nedir? Herkesi Osmanlı saymaktır. Osmanlı yaşayan bütün etnik gruplar, evet Ermenidir, Rum'dur, Sırp'tır, Arnavut'tur, Gürcüdür, Çerkez'dir ama bunun üstünde Osmanlı'dır. Nasıl ki Amerika Birleşik Devletleri'nde hepsi kendini ABD vatandaşı sayıyorsa, buradaki hesap, burada da düşünülen fikir herkesin kendini Osmanlı saymasıdır. Bunun için Jön Türk dedikleri birinci Jön Türk diye geçen genç Osmanlılar'da Osmanlıcılığı ön plana tutmuşlar. Anayasayı ve meşrutiyetin ilanını sağlamak için çaba sarf etmişlerdir. Nitekim bu çabasında da başarılı olacaklardır. Birinci Meşrutiyet, hatırlarsanız bir önceki derste de gördüğümüz gibi anayasanın yürürlüğe girdiği ve parlamentin açıldığı bir dönemdi. Jön Türklerin, birinci Jön Türklerin genç Osmanlı'nın başarılı olduğu bir dönemdir. Şimdi burada <clears throat> o dönemde hatırlarsanız 1878'in Şubat'ında meşrutiyetin ilanı, meclisin açılması sonucunda Abdülhamit Şubat 1878'de meclisi kapatmıştı. Meclisin kapatılmasıyla birlikte yeniden meclisin açılması, yeniden meşrutiyetin ilanı amacıyla çeşitli gruplar ortaya çıktı. Bunlar gizli cemiyetlerdi. Bunlar içerisinde en önemlisi arkadaşlar, başarılı olan, daha sonra meşrutiyetin ilanını sağlayan İttihat ve Terakki Cemiyeti. İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne 2. Jön Türk Hareketi adı da verilir. İttihat Terakki kuruluşu 1889 Fransız İhtilali'nin 100. yılına denk gelir. Kurucular arasında İshak Sukuti, Abdullah Cevdet, İbrahim Temo, Mehmet Reşat gibi insanlar vardır. Bunların hepsi askeri tıp öğrencileridir. Kuruluştaki adı İttihat-ı Osmani Cemiyeti'dir. Daha sonra bu cemiyet büyüyecek ve güçlenecek, subaylar arasında en büyük güç haline gelecektir. Bu cemiyetin faaliyetleri gizli yürütmekle birlikte Abdülhamit bundan haberdar olduğu için takibatta bulunacaktır. Bu cemiyet içerisinde bazı kişiler ya sürgün edilecek ya da kendileri yurt dışına kaçacaktır. Yurt dışında özellikle Fransa, İsviçre ve Mısır bu İttihatçıların kaçtıkları ya da Jön Türklerin kaçtıkları merkezlerin başında gelmektedir. Fransa gerek askeri gerek fikir olarak Jön Türkleri çok büyük oranda desteklemiştir. Fransız İhtilali bu Jön Türklerde derin izler bırakacaktır. Zaten Jön Türklerin savunduğu fikirlerde Fransız İhtilali'nin fikirlerinin bir benzeridir. Şimdi Jön Türklerin Fransa'nın da desteğiyle Paris'te iki tane kongresi gerçekleşecektir. Bunlardan bir tanesi 1902 Kongresi. Bu kongreye katılanlar, bakın şeyde görüyoruz, resimde görüyoruz. İki tür fikir üzerinde bu kongre tartışma yaşanacaktır. Birinci Jön Türk Kongresi. Bu kongrede bir kısmı amacımıza ulaşmak için yabancı müdahalesine ihtiyacımız var diyecektir. Çoğunluk yabancı müdahalesine karşı çıkacak. Sonuçta burada İttihat ve Terakki Cemiyeti ikiye parçalanacaktır. Ahmet Rıza Bey, İttihat Terakki'nin Avrupa'daki başıdır ve önemli bir isimdir. Ahmet Rıza Bey önderliğinde İttihat Terakki varlığını devam ettirecek. Prens Sabahattin İttihat Terakki'den ayrılacak ve teşebbüsü şahsi, Ademi merkeziyet ve teşebbüsü şahsi cemiyetini kuracaktır. Özellikle yabancı müdahalesini savunanların başında Ermeniler ve Rumlar gelmektedir. Bu 1902 Kongresi sonrası arkadaşlar 1907'de İttihat Terakki'nin ikinci kongresi gerçekleşecektir. İttihat Terakki'nin bu ikinci kongresi önemli bir kongredir. Çünkü burada Abdülhamit muhalefeti bütün gruplar, teşkilatlar bir araya gelirler ve sonuçta bir karar verirler. Ne pahasına olursa olsun Abdülhamit iktidardan indirilecek ve meşrutiyet yeniden kurulacaktır. Bu İttihat Terakki'de önemli bir isimden bahsetmiştik. Ahmet Rıza Bey. Ahmet Rıza Bey Osmanlı'da Bursa Milli Eğitim Müdürü iken 1889'da Fransız İhtilal'in 100. yılı dolayısıyla düzenlenen fuara katılmak amacıyla Paris'e gidiyor ve bir daha da dönmüyor. Dönüş tarihi 1908'dir. Meşrutiyet'in ilanı sonrasıdır. Daha önce de bahsettiğimiz gibi İttihat ve Terakki 23 Temmuz 1908'de Meşrutiyet ilanını sağlayacaktır. Şimdi bu dönemde üzerinde durmamız gereken bir diğer konumuz fikir akımlarıdır. Bu fikir akımları dört tanedir arkadaşlar. Osmanlıcılık, İslamcılık, Batıcılık ve Türkçülüktür. En son dile getirilen konu akım Türkçülüktür. Çünkü Osmanlı Devleti'nin etnik yapısı Türk ifadesini kullanmak için tehlikeli bir yapıdır. Milletlerin olduğu bir yapıdır. Milliyetçilik yaptığınız takdirde imparatorluk dağılabilir. Bu yüzden Türkçülük akımı Osmanlı fikir hareketleri içerisinde en son ortaya çıkan fikir akımıdır. Osmanlıcılık fikir akımı ilk çıkan akımlardan birisidir. İki temel ayağı vardır. Herkes bir üst kimlik olarak Osmanlı adlandırması ve aynı zamanda temsilcilerin yer aldığı bir meclisin, parlamentonun kurulmasıdır. Osmancılık fikir akımı Genç Osmanlılar ve Jön Türkler İttihat Terakki temsil eder. Bu fikir akımı 1876 1. Meşrutiyet ve 1908 2. Meşrutiyet'te amaçlarına ulaşmıştır. Bu akıma en büyük darbeyi 93 Harbi dediğimiz 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi indirmiştir. Ancak bu akımın tamamen büyük oranda yok olması Balkan Savaşları sonrasına denk gelecektir. İslamcılık İkinci Abdülhamit döneminde uygulanan bir politikadır. Bir bakıma devlet zorunlu kalmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu dönemde bakarsanız Müslümanların koruyucusunun olmaması, Müslüman bölgelerin emperyalist batıların işgal altında olması, Osmanlıcılık politikasının yetersiz kalması, Osmanlı Müslüman nüfusunun neredeyse devletin %90'ına yaklaşması gibi sebeplerden dolayı bir bakıma İslamcılık bir zorunlu siyaset olmuştur. İkinci Abdülhamit dönemi bilakis padişahın da uyguladığı bir siyasettir. Abdülhamit bu siyaseti yaparken Osmanlı vatandaşı Müslümanları İslam bayrağı altında birleştirmek, Osmanlı Devleti dışında olan Müslümanlara bağları kuvvetlendirerek problemlerin çözümünde karşılıklı destek ve yardımlaşmayı amaçlamıştır. Üçüncü bir amaç daha olduğu belirtilmektedir. Sünnilik ile Şiiliği birleştirmek, böylece İngiliz etkisini kırmak amaçlanmıştır. Ancak bunda başarılı olunamamıştır. Özellikle İran'ın bu konuda destek vermemesi, Ermeni tezlerini desteklemesi ister istemez İslamcılık politikasının uygulanmasında Sünni-Şii birliğini sağlamaya engel teşkil etmiştir. Şimdi İslamcılığa en büyük darbeyi Birinci Dünya Savaşı yıllarında yaşanan Arapların bir kısmının Osmanlı'ya karşı isyan etmesidir. Şerif Hüseyin önderliğindeki Arapların isyanı İslamcılık politikasında yeterli olmadığını bize gösterecektir. Her ne kadar halifelik sıfatını Abdülhamit çok güzel şekilde kullanmış olsa da, halifelik Abdülhamit'ten itibaren bütün Sünni Müslümanlar arasında değerli kılınsa da maalesef Birinci Dünya Savaşı bu İslamcılık politikasının bir kısım Arapların isyanı dolayısıyla geçersiz olduğunu gösterecektir. Batıcılık. Batıcılık iki temel kısma ayırmaktır. Bunların bir tanesi Batı'nın teknolojisini almak fikridir ki Islahatlar devriyle başlayan Osmanlı'dan itibaren başlar, günümüzde de devam etmektedir Batıcılık. Bir tanesi de madem batılaşacağız, o halde Batı'nın her şeyini alalım, kültürünü de alalım, gerekiyorsa ismini de alalım diye çok aşırı gördüğümüz bir batılılaşmadır. Bu batılılaşma içerisinde özellikle 2. Meşrutiyet dönemi çok önemlidir. Bu dönemde çok çeşitli dergiler, gazeteler yayınlanmıştır. Batıcılık fikrini savunanların en fazla yer aldığı grup Abdullah Cevdet'in çıkardığı İçtihat dergisidir. Ha bu grup içerisinde herkes aynı fikri savunuyor diye de söyleyemeyiz. Abdullah Cevdet tam batılaşmadan bahsederken Celal Nuri, burada yazılara yer alan Celal Nuri bunun karşısında yer almıştır. Burada yer alan bir yazı çok önemli bizim için. Özellikle arkadaşlar Kılıçzade İsmail Hakkı tarafından kaleme alınan 1913 Mart'ında İçtihat dergisinde yayınlanan bir yazı vardır. Pek uyanık bir uyku. Bu yazıya baktığınızda aslında bir rüyadan bahseder. Öyle bir rüya ki bu rüyada bir ülke vardır. Bu ülkede şu ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar padişah tek eşlidir, fes kaldırılmıştır, kadınlar dilediği gibi giyinmektedir, tekke, zaviye ve medreseler kapatılmıştır, sarık cübbe giyilmemektedir, Latin harfleri yerin kabul edilmiştir, Kur'an Türkçe'ye çevrilmiştir, dini mahkemeler yoktur. Bu o dönem için bir hayaldir belki de. Ancak daha sonra Cumhuriyet dönemine baktığınızda bunların pek çoğu hayata geçirilmiştir. Türkçülük akımı Osmanlı'nın en son dile getirdiği akımdır. Çünkü dediğimiz gibi imparatorluk olan Osmanlı değişik etnik kimliklere sahip milletleri kendi arasında bünyesinde yaşatan bir devlettir. Türkçülüğün dile getirilmesi, etnik kimliğin dile getirilmesi devletin parçalanmasına sebep olacağından bu en son dile getirilmiştir ki artık Osmanlı'da Türkçülükten başka savunacak grup kalmamıştır.
1912 Balkan Savaşı sonrası ön plana çıkmıştır. Balkan Savaşı sonrası Balkanların eline gitmesi Hristiyanları ülkemizden kopartmıştır. Ülkemizde Müslüman grup kalmıştır. Ancak Araplarda da ayrılıkçılık faaliyetlerinin olması Türkçülüğü güçlü bir akım haline getirmiştir. Türkçülük özellikle 19. yüzyıldan itibaren Macarların Türkler üzerine yaptığı araştırmalarla büyük bir güç haline gelmiştir. Orhun abilerin okunması Türkçülüğe ilgiyi iyice arttırmıştır. Türkçülüğü iki kısma ayırıyoruz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bir siyasi birliği amaçlayan Turancılık, bütün Türkleri bir araya getiren siyasi birlik. Bir de kültürel birliği amaçlayan Türkçülüktür. Özellikle kültürel birlik noktasında Gaspıralı İsmail Bey önemli bir isimdir. Gaspıralı İsmail Bey Kırım'dadır. Rus Müslümanları, Türkleri içinden birisidir. Dilde, fikirde, işte birlik sloganıyla ortaya çıkmıştır. Yayınladığı Tercüman gazetesiyle bu fikirlerini yaymıştır. Türkistan coğrafyasına bugünkü Kırgızistan, Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan ve Doğu Türkistan bölgesindeki Türkistan coğrafyasına geziler düzenleyerek orada yeni okullar açmış. 15 içerisinde okumayı Latin alfabesiyle insanlara öğretmiştir. Bütün Türklerin birliğini savunmuştur. Yine bu dönemde arkadaşlar özellikle dedik ya 2. Balkan Savaşı ya da Balkan Savaşları sonrası Türkçülük akımı hız kazanacaktır. 1909'da Türk Derneği kurulmuş, 11'de Türk Yurdu, 11'de Türk Yurdu dergisinin, cemiyetinin Türk Yurdu dergisi yayınlanmış. 1912'de ise Türk Ocağı kurulmuştur. Bunlar içerisinde Ziya Gökalp de önemli bir isimdir. Ancak Ziya Gökalp'e gelmeden önce Yusuf Akçura'nın Üç Tarzı Siyaset adlı eserlerinde bahsetmekte fayda vardır arkadaşlar. Çünkü Türkçülüğün önemli simalarından birisidir. Bu eserinde Osmanlıcılığı, İslamcılığı ve Türkçülük fikirlerini kaynaştırmıştır. Pantürkistlerin veya Pantürkizmin babası olarak da Yusuf Akçura anılmaktadır. Yusuf Akçura Osmanlı ülkesinde yer alan, Cumhuriyet döneminde yer alan Rus Müslümanlarından birisidir. Bu dönemde Ziya Gökalp'ten bahsettik arkadaşlar. Ziya Gökalp Türk Yurdu dergisinde yayınladığı Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak isimli yazısında Türkçülüğün fikriyatını dile getirmiştir. Ziya Gökalp'in fikirleri, düşünceleri Cumhuriyet döneminde de yansımıştır. Milli Mücadele döneminde Batıcılığın ılımlı dediğimiz Batı'nın teknolojisini alma, Türkçülük, kültürel birlik sağlama ve İslamcılık etkisini gördüğümüzü belirtiyoruz. Arkadaşlar bu haftalık derslerimizi de burada bitiriyoruz. Hepinize iyi günler diyorum.